Bugün meyvelerimizin, yemişlerimizin güzelliğine, bolluğuna bir kez daha yakından tanık olacağız. Gördüğünüz bu meyveler, bu yemişler birer besin kaynağı olduğu gibi milletimiz, memleketimiz için de önemli bir gelir kaynağıdır. Yemiş günümüz tekrar kutlar, hepinize iyi eğlenceler dilerim.
Yerli ürün yerli yemiş. İşçimizin emeği, severek tüketmeli, yerli malı üretmeli.
Benim adım Gül'dür. Mis gibi kokarım. Sarı, kırmızı, pembe, beyaz. Pek güzelim ama dikenim acıtır.
Isparta'nın gül kokulu halıları. Kırmızı, beyaz, mavi, sarı. Rengarenktir. Her bir yanı Isparta'nın el dokuması halıları.
Meyvelerden söz edince akla hemen elma gelir. İyi kalmış elmalar soyulmadan da yenir.
Ağaçlarda portakal küme küme duruyor. Koparıp da yemesi ne güzel oluyor. Salkım salkım duruyor, tatlı üzüm bol üzüm. Bol yerim sağlıklıyım, parlıyor gözüm.
Tane tane top gibi, içi boncuk kan gibi nar. Yiyince çocuklar olurmuş aslan gibi. Peynir, reçel, bal, zeytin tümünü seviyorum ama en çok zeytini. Dalı barışı hatırlatır. Altın renkli yağı huzur ve mutluluğu. İnceden ince öz olur, lezzeti birken yüz olur. Pişmaniye deriz buna, yemesi ayrı haz olur.
Güne bakandır adım. Güneş en yakın arkadaşım. Yağım lezzetlidir, yerim çayların yanıdır. Kestane, kestane dediği kış eğlencesi. Sobada çıtır çıtır ne güzeldir yemesi.
Zeytin. Bursa'da zeytin yetişir, lezzetiyle bilinir. Var mı öyle sağlıklı, en güzeli zeytinyağı? Şeftali, Bursa'nın şeftalisi, yazdır onun mevsimi. Nasıl güzel yemesi, tatlı sulu şeftali.
Benim adım oltu taşı, Erzurum'un siyah altını. Benden olur tesbih takı, yerli malı kullanmalı. Civil peynir benim adım. Bakın bana ne tatlıyım. Erzurum'a gelen almalı, yerli malı kullanmalı.
Patates derler adıma, yetişirim Erzurum'da. İster kızartın, ister haşlayın, yerli malı kullanın.
Sağlıkla besler bizi soğan. Mideye kalbe, cilde gribe, kemiğe dişlere, iyi gelir soğan yiyene.
Mercimek benim adım. C, R vitaminiyim. Demir, kalsiyum, zenginiyim. Cildi yaşlanmaya iyi gelir. Sofranızı süsleyin.
Kış aylarının vazgeçilmez yemişiyim. Kalsiyum, B ve C vitaminlerini içerir. Kemik, kas ve dişlere iyi gelir. Kalbe iyi gelir. Zekayı güçlendirir kestane.